İnsan portreleri. Başlık: Gönül gözünün aydınlığı Abdullah İbn Ümmü Mektum'dan günümüze bir güven ve dayanışma hikayesi. Yazan: Mücahit Korkutata. Tarihten bugüne bir ışık. İslam tarihi, sadece fetihler ve savaşlarla değil, aynı zamanda insan onurunun yüceltildiği örneklerle doludur. Bu örneklerden biri, hiç kuşkusuz Abdullah İbn Ümmü Mektum'dur. Görme engelli bir sahabe olan Abdullah, sadece bir müezzin değil, Medine'de Hazreti Peygamber'in vekilliğini yapmış bir devlet adamıdır. Kur'an-ı Kerim'in Abese suresinde geçen olay, onun nasıl bir sorumlulukla kuşatıldığını gösterir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Mekke'nin ileri gelenleriyle meşgulken Abdullah yaklaşmış ve kendisine öğüt istemiştir. Bu esnada gelen ayette, Abdullah'ın değeri bizzat Rabbimiz tarafından vurgulanmıştır. Bu olaydan sonra Abdullah İbn Ümmü Mektum, peygamberin ifadesiyle Rabbimin beni uyardığı adam olarak baş tacı edilmiştir. Medine'de vekil bir gönül gözü. Abdullah İbn Ümmü Mektum'un görevleri yalnızca dini hizmette sınırlı kalmamış, Uhud ve diğer seferlerde Hazreti Peygamber şehir dışına çıktığında Medine'de vekil olarak bırakılmıştır. Bu, İslam'ın engellilere verdiği değerin açık ve net bir göstergesidir. Görmemek, sorumluluk almaya engel değildir. Asıl mesele kalpteki basiret, akıldaki idraktır. Günümüzde sosyal devlet ve engelli yönetici profili. Günümüzde engellilerin yönetime katılımı hala zorluklarla dolu. Oysaki sosyal devlet anlayışı, fırsat eşitliği sağlamayı, tüm bireyleri yetkinliklerine göre değerlendirmeyi şart koşar. Siyasi partilerin tüzüklerinde yer alan temsil vaatleri, çoğu zaman uygulamaya geçmiyor. Engelli bireyler aday gösterilmiyor, yönetici pozisyonlarına getirilmekten çekiniliyor. Bu da toplumsal güvenin ve fırsat eşitliğinin büyük yara almasına neden oluyor. Devletin atması gereken adımlar. Engelliler için kamu yönetimi, liderlik ve siyaset akademileri kurulmalıdır. Erişilebilir kariyer planları oluşturulmalı, sadece işe alımda değil, terfide de adalet sağlanmalıdır. Siyasi partilere, engelli bireyleri seçilebilir sıralardan aday gösterme zorunluluğu getirilmelidir. Kamu spotları ve eğitimlerle engelli yönetemez, ön yargısı yıkılmalıdır. Dayanışmanın yeni yüzü, engelli idareciler. Eğer engelli bireyler yönetime katılırsa ne olur? Cevabı net, toplum vicdan kazanır. Bürokrasiye merhamet girer. Erişilebilirlik bir ayrıcalık değil, yönetsel bir öncelik haline gelir. Görme engelli bir yönetici, işitme engelli bir danışman, ortopedik engelli bir müdür. Bu tablo imkansız değil.
Bu tablo adaletin, eşitliğin ve güvenin resmidir. Tıpkı Abdullah İbni Ümmü Mektum'un Medine'de sergilediği örneklik gibi. Son söz, biz hazırız. Biz engelli bireyler olarak yönetmeye talibiz. Çünkü yönetmek için görmek değil, anlamak, hissetmek ve adil olmak gerekir. Tıpkı ilk müezzinler gibi, biz de toplumun sesiyiz. Ve bugün diyoruz ki, göremiyoruz ama görüyoruz. Dokunamıyoruz ama hissediyoruz. Biz emaneti taşıyacak vicdana sahibiz. Yeter ki siz de ön yargılarınızı bırakıp görebilin. Dernek adı olarak bu çağrıyı tüm topluma, siyasi yapılara ve kamu yönetimine bir sorumluluk çağrısı olarak iletiyoruz. Abdullah İbni Ümmü Mektum'un izinde, daha adil ve erişilebilir bir toplum mümkündür.